Saygı değer akçakallar. Arkamda görmüş olduğunuz çilolar, akçak ve toprak mahsullerine ait bir yerdir. Fakat, akçak ve toprak mahsulleri ofisi, kapılarını yıllardır çiftçilerimize kapatmış durumdadır. Bendir ki, Akçakale ve Harran tarım ovasıdır. Birçok tarım ürünleri burada üretilip yetişmektedir. Ve akça galet, toprak mahsullerinin kapısının kapalı olmasıyla bizim Harran Ovası'ndaki çiftçilerimiz ürettiği tarım ürünlerini ne azıktır ki nakliye parası vererek Urfa merkez ve başka yerlere gidip satmaktadır. Ben buradan tüm ilgili yetkilerimize seslenmek istiyorum. Sayın yetkililer, yıllardır kapalı olan bu ofisimizi emekçi çiftçilerimiz için bir an önce açılmasını talep ediyorum.